Günaydın. Samui'de yeni bir sabah. Bu günlük rutinim. Atla havuza, kendi özel villanda güne kahveyle başla. Ondan sonra günü planla. Helin sağ olsun ortalığı toparladı. Kahvemi bıraktı. Sonra Tayland'ı neden özlüyorsun? Özlersin tabii. Ormanın içinde bu villa. Hem fiyatı çok uygun. Hem sana ait bu mülkte güne böyle keyifle, kuş sesleriyle başlamak muhteşem. Bugünün planı bu <laughs> sabah rutinimden sonra Overlap Stone'a gitmek, zipline yapmak, sonrasında da kafamıza göre bir plan uydurmaktı. Bakalım nasıl geçecek. Kahvemden de şöyle bir yudum alayım. Çıkmadan şöyle bir kulak tıkaçlarımı takacağım. Son birkaç kulaç daha atıp çıkıp Helin'in hazırladığı kahvaltıya geçip motoruma atlayıp seyahate. Hadi başlayalım.
Yatay çek. He?
Tamam.
Bence. Bak yürüyorlar. Gezgin bunlar, gezgin.
Hı. 40 metre sonra sol diyor.
Tamam.
Yolu düzeltmişler diyor. 100 metre. Ha, zaten tabela vardır ya.
Zaten aldılar bunları, götürüyorlar bak oraya.
Ya o doğru. 1 kilometre sonra varış.
Ya.
Bir yerde tırmanacağız hayvan gibi bence ama. Çünkü tepeydi orası. Şey manzaralı bir yer yani.
20 baht.
Ha.
Buraları bir tık hızlandırdım. Manzara muhteşem olsa da Bir kilometre öyle tepe olarak çıkınca çok da kolay olmadı. Gerçi motoru da değiştirdik. Bir önceki motor Yamaha X-Max miydi? N-Max'ti. Şimdi Yamaha'nın başka daha seri, torku güçlü bir motoruyla gördüğünüz gibi bir tık tıkı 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 çıkabildik. Yoksa tepeler zorluyor. Tayland'a gidecek arkadaşlara şimdiden söyleyeyim. Bizim arkadaşlar gözümün önünde takla attı, geriye uçtu.
Aa, oha.
Aa, geldik bu arada.
Ne güzelmiş.
Evet, tepeyi çıkamayıp geriye uçtular bu arada.
Gölge var.
Yok ama.
Neyse, videoya devam edelim.
Gölge.
O çok güzel bırakmış.
Hazır mısın aşkım?
Aha. Dizime emin değilim sadece.
Aa.
Deneyeceğim. Hissediyorum ama bir şeyler.
Ben öne geçebilir miyim? Kamerayla kapatıyorsun da.
Geç tabii.
Yavaş yavaş gidelim bir şey. Çok güzel yol.
Benim Samui'de en sevdiğim şeylerden bir tanesi galiba bu şu yeşilin 50 tonu. Hakikaten yeşilin 50 tonu. Overlap Stone'a geldik. Çok güzel bir manzara başladı bile. Daha böyle kat kat diyelim bu mekan. Birinci katındayız. Burada bir mağara var. Bu mağara çok ilginç. Bana ilginç geldi yani.
Aa.
Görelim. Burada ufak bir dedikodu yapacağız. <laughs> Yani küçücük bir mağara taşla beraber.
En az benden iki kişi daha lazım benim gibi.
İki kişi olursa olur mu?
Hı hı.
Ya da bir volkan gelse yapar.
Evet. Ne biçim konuşuyorsun sen ya?
Yapar abi. Çocuk.
O tek yapar.
Bence çok tatlıymış içerisi.
Bizim onunla Narsizm Brotherhood'umuz var. Onu anlıyorum ben.
Narsistik kardeşim benim gibi olan Volkan'dı. Az önce bahsettiğim o kazayı işte o yaşadı. <laughs> Gözümün önünde geriye takla attı adam. Oğlum yapamazsın, çalış biraz şu motoru önce demiştim gelmeden. Ben yaparım dedi ve o olmuştu.
Çok güzel görünüyor.
Burada bir ufak dedikodu yaptık.
Bak bu galiba. Bak meyve ağacı görüyor musun? Meyveler var. Durian olabilir bu.
Yani o kupkuru ağaçta yetişen meyveyi kim yiyeyim demiş bilmiyorum.
Dur şef. Şef
Ben yemem.
Ben yerim.
Ağaç kupkuru yani. Sağlıksız duruyor.
Ben katılmıyorum. Bak ne kadar güzel yeşeriyor. Nereden gideceğiz?
Buraya oturacağız, manzarayı çekeceğiz. Bak gel.
Ne güzel alan yapmışlar ya. Dur şuraya da bakayım. Oha.
Üf, manzarayı.
O şeyler çok güzel görünüyor. Neresi orası acaba? Karadan gidemiyor muyuz?
Resif gibi değil mi?
Evet.
Telefonunu bir alabilir miyim?
İstiyorsan sen de kal.
Hı.
Böyle. Oha, land for sale.
Ben sorsana ya.
Evet, şurayı satıyorlar. Taşı da alabiliyor muyuz?
İstemezsin ama.
İsterim.
Millet sürekli gelecek Rize'den eminim.
Yok, turizm yapacağım. Taşı da veriyorsa.
Helin'le klasik emlak sohbetlerimiz. Abi istemezsin burada yer almak. Sürekli turist gelecek diyorum. Taşı da veriyorlarsa alırım diyor. <laughs> Milli değeri satın almaya kalkıyor yani arsayı alınca. Girişimci kadın. Tabii Instagram vs Reality fotoğraf geliyor şimdi, göreceksiniz. Kalabalık çünkü arkadaşlar. Burada öyle güzel pozlar istiyorsanız insan yokken gelin. Şaheserim ve muhteşem fotojenik pozum.
Evet, geldik benim adadaki favori mekanlarımdan bir tanesine. Tree Bridge Cafe. Burada waterfall <laughs> olduğu söyleniyor yine. Tabii biz gittiğimizde kurumuştu. Dry season, kuru sezonda gittik. Ama daha bu başlangıcındaki zaten ormanın içine şu el yapımı köprüyle giriyor olmak bence büyüleyici. Çünkü bunu zipline mantığında kurmuşlar yine ağaçların üstüne. Zaten buradan şeyi anlıyorsun yani. Bütün bu kafenin sadece manzarasıyla ya da şelalesiyle değil, aynı zamanda neden zipline ile ünlü olduğunu anlıyorsun. Bizim de buraya gelme sebeplerimizden bir tanesi tamam, hem manzarayı görmek. Şelalenin kuru olduğunu biliyoruz artık. Birkaç yere gittik ve bunu öğrendik. Yine de denemeye devam edeceğiz tabii. Buradan sonra galiba tekrar şelale görmeye gidiyorduk. Ha, Volkan orada, Graciela ile geliyor. Ben hemen Helin'in arkasında. Tabii yine tırmanıyorsun. Tayland'ın ortak özelliği bir tapınak görmeye gittiğinde de, başka görülmesi gereken bir noktaya gittiğinde de bayağı bir tırmanış yapıyorsunuz arkadaşlar. Benim de dizim sakatlanmıştı antrenmanda 2 gün önce Muay Thai'de. Yeterince esnek olmayınca tabii tekmeleri atarken sıkıntı yaşadım herhalde. Çünkü ben daha önce high kick deneyeli herhalde yani seneler olmuştur.
Nereye gidelim? Kafe.
O esnekliğim biraz gitmiş ve dizimi zorladım rotasyon sırasında.
Noodle ister misin?
Manzara muhteşem. Daha burada zaten görüyorsun. Tek tav olduğum burada bir tane labali Asyalı vardı. Uygunsuz sorular falan sordu böyle evli insanlara. Ben Helin gelmedi zaten, tek yaptım. Bir de Buse yanımdaydı.
Aa, bugün kalabalık.
Büyük mü seversin, küçük mü seversin falan gibi bir soru sordu kızın birine. Dedim ne diyorsun sen?
Oha.
Kanka, <laughs> Allah'ın Asyalısı. El yumruğunu yemeyen kendininkini balyoz zanneder hesabı tam.
Oha evet, inanılmaz.
Manzara muhteşem gördüğünüz gibi. Şansımıza kalabalık bir güne denk geldik maalesef.
Kafile var bugün.
Asyalı bir kafile gelmiş, Japon turistler.
Of, çok iyi.
Ama sorun yok. Şimdi gidecek yer bulacağız. Devam edelim.
Şimdi
Ha, köpüş de geldi. Çok tatlı hayvandı. Devam edelim.
İşte buraya oturmayacak mıydık?
Gökhan yine kendi kafasında tabii. Yani bu arada ben de ilk defa gittim oraya.
Güzelmiş.
Nereden bileyim nereye oturacağız? <laughs> Bir de gelen suları görünce sıcak havada, nemliydi bayağı hava. O soğuk suları fışkırttıklarını gördüğüm zaman hava bitkilerini de görüp atladım. Nereye oturalım diye de bir bakındım aslında.
Tabii birazdan yer kapmaca hikayesi başlayacak. Kızlar da peşimden gelmiş. Volkan da <laughs> dinlemeyip girmiş içeri. Devamında geçtik zaten. Oradan Özgür'ü gördüm galiba. Özgür geliyor sol taraftan.
Bence girelim buraya.
Devamında da zipline'a geçeceğiz.
Orası bizim gitmeye çalıştığımız yer işte. There was no one.
No. Ben bir su alacağım şuradan.
Bir yere oturalım bence. Ya bu kafile...
Şu kafile çıkar mı acaba diye.
Onlar yazıyorlar, zipline yapacaklar.
Ha.
Bir şeyler yazıyorlar.
Şurada mı acaba? Zipline herhalde burada. Muhtemelen.
Bak şu masaya da çökebiliriz diyeceğim de dolu mu?
We have one more or two more?
Yeah, one more.
One more. Thank you.
What is? Can you see?
Yeah, I'm ready.
Bu ufak bir gerginlik yaşadığım Asyalı bu çocuktu. Sonradan tatlıya bağladık tabii ama. İsrailli bir çifte mi yaptı? Nereliydi bilemiyorum valla. Öyle yersiz şaka yapınca ufak bir gerildik. Şimdi burada da kaynaşıyoruz. Elinde GoPro var. Kendini çek, kendini geçerken dedi. Çünkü sürekli manzarayı çekiyordum ben zipline'dan geçerken. Bu da sonuncu zipline, artık bitiriyoruz. İlk defa kendimi çektim. Zaten bu da son zipline'di. Kafamda bonemle yana kaymış. Manzara süper ama. Yine de çocuğa teşekkürler. Başta gerilmiş olsak da iyi fikir. Kendimi niye hiç çekmedim zaten? Bilmiyorum. Uzun zaman YouTube'a video yüklemekle olan çalkantılı ilişkimle alakalı olabilir. Kendimle alakalı böyle kabullenemediğim şeyler mi var? Kendimi sevmiyor muyum aslında? O yüzden mi narsistim? <laughs> Neyse, geldik. Burada da bitiriyoruz zaten Tree Bridge'in zipline'ını. Helin bayağı heyecanlı, çocuk gibi. Sanki o yapmış gibi. O korktu bayağı. Çok yüksekti çünkü. Ben eğlendim. Çok ürkütücü ve heyecanlı bulmadım. Muhtemelen Ferrari World'e gidip roller coaster yapmak daha ürkütücüdür. Duyduğum hikayeler o yönde. Konuşuyorum işte. Eleman şunu yaptı, bunu yaptı. Bana video çek dedi, ben de yaptım. Evet, dönüş yoluna çıktık.
Yani Samui'de en sevdiğim şeylerden bir tanesi de motor kullanmak hakikaten. Çünkü hem manzara çok güzel hem de böyle dağ yollarında bile gidiyor olsan trafik yok. <laughs> 4 sene, 4 sene, 5 seneye yakın İstanbul'da yaşadıktan sonra böyle Asya'nın dağ yollarında sıfır trafikle motor sürmek, üf, rüya gibi.
Nerede?
Hello.
Hello. Bak burası.
Don't go up there.
Here?
Don't go up there. The waterfall's completely dry.
Really?
Yeah.
This one too?
We went up there.
How about?
We didn't look at that one, but if that one's dry, that one's probably dry too.
Okay.
Yes, I said the best one is two. So I think you saw the best one.
Up there, dry.
<laughs>
They said like there's pool.
It's like you can't use it. It's really, really dirty.
Oh my God. Şey, sola bakalım mı?
So there is nothing we can do.
You can have a look, but
Yeah, we've been to a couple of like waterfalls. I think like it's like those. So I don't think it's worth it, guys.
Sola bir bakalım mı o zaman? Sola bakmamış.
Let's go back, I guess.
<laughs>
Yeah. It's not worth it, I guess.
Şuraya bakmayacağız mı?
E bakalım.
Şurada şu aynı mı?
I'm sorry, do you know what is like this side?
Yeah, this I know. We didn't go down there. This is the top and this is the bottom. And there's a pool and waterfall and the bottom.
Oh. Okay, so its one is like even drier.
If it's dry,
Yeah. So what you wanna do?
yeah, I want to go back.
Okay.
Thank you so much. That's okay.
Thank you so much.
<laughs>
Have a nice day.
Ya Tayland'ın waterfall'larını
Seveyim, seveyim dedim orada. Abi hangi waterfall'a gitsek kurumuş. Bizden önce giden İngiliz kafile ikinciye de gitsen, birinciye de gitsen hepsi kuru dedi. Yani aslında videoda dediğim gibi zaten kuru sezonda olduğumuz için şansımızı zorlamamıza gerek yoktu. Fakat oralara gelmişken hadi bir bakalım demiştik. Ben burada yolda çocuk gibi ya Kobra Show var aslında. Ya Kobra Show varmış. Kral Kobra Şovu varmış. Acaba gitsek mi falan diyorum. Helin hiç oralı olmuyor. Kobrayla mobrayla uğraşacak halim yok diyor. Zaten yılanla falan ne işimiz var diyor. Bir yandan da şey diyordum ben de zaten. Hayvanlara ilaç verip de mi acaba yapıyorlar ki muhtemelen öyle, yoksa Kral Kobra sana neden <laughs> şov yapsın? Kısacası gitmedik. Onun yerine yolda şu anda Buse'lerle konuşuyoruz. Şelale iptal oldu. Nasıl bitirelim günü? O zaman şöyle gün batımına doğru sahile gidip denize mi atsak kendimizi dedik. Son karar galiba Chongmun. Chongmun olması lazım adı. Domuzun denize girip takıldığı bir sahil var. Oraya gitme kararı verdik.
Geldim.
Özgür, daha geriye yat bakalım yaparken bir. Olmuyor mu? Bizimki biraz daha büyük diye oluyor galiba.
Wow.
Jet ski'nin dalgaları. Nasıl geldi ama?
Oha.
Hı.
Neye uğradığımı şaşırdım, korktum ya. Aa, çekmemiş bir süredir.
İyiydi, güzeldi. Ama bir tık ter içinde kaldığımı hatırlıyorum. Hadi artık kenara çıkalım, hadi artık kenara çıkalım. Bir soğuk bira alayım, kendime geleyim.
Bak şöyle palmiyeler.
Su da sıcak abi. Tayland'ın suları beni gerçekten sinir ediyor. Burada <laughs> bizim pozitiflik abideleri Buse ile Özgür. Özgür canım ya. Bak bir de yanına yaklaştırıyor bizi. Hadi günü bitirelim diyen Somurtuk Gökhan. Diğer herkes gülücükler saçıyor. Ben orada aklımda bir an önce kendimi kenara atayım. Bir soğuk bira yapayım var.
Suya girip domuzun güzel fotoğrafını yakalayayım mı?
Burada da atıyorum zaten. Aha, domuzu da şimdi göreceksiniz orada hemen yanda.
Sen bunu halleder misin aşkım? Olsun.
Order something to go if you want.
Helin köpek çağırır gibi yapa yapa domuzu çağırdı. Yani hayvanın nefes alışverişi bile bir enteresan. Açıkçası evcilleştirmeyi düşüneceğim bir hayvan değil. Doğada görsem. Ben düşünmem. Ama benim düşüncelerimin tam aksine bu arada hani nefes alışverişi ve görüntüsü dışında hakikaten çok evcimen bir hayvan. İnsanları takip ediyor. Çok sakin.
Yatay bir şey.
Hareketleri usul usul. Hiç öyle agresyon gösteren bir hayvan değildi. Bizim kızlar da zaten gelip bayağı bir fotoğraf çekildi. Bayağı bir uğraştılar. O arada Gökhan kanoyu taşırken tabii ki.
Abi ben bu kadar sevgi dolu bir domuz görmedim bu arada.
<laughs> Sen halleder misin aşkım bunu?
Bizle takılmak istiyor, farkında mısın?
Hallederim. Ne olacak? Ben kanoyu taşımaya, devamında bira içmeye kaçtım.
Ya ne yapıyorsun ya?
Onlar da burada hayvanla sosyalleşmişler.
Kurbanı yerim.
Dikenleri var.
Burada işte artık hem bir fotoğraf çekileyim diyor hem de kaynaşma çalışmaları. Günün sonunda kaynaştılar bu arada ve bugünün highlight'ı da bu domuz kardeş oldu. Gördüğünüz gibi yeni arkadaşı. Sonra birkaç kez daha gittik oraya. Neyse bakalım. Hoşça kalın.